Merhaba arkadaşlar, Özdamla Sanayi Şubesi Direksiyon Eğitmeni Züleyha Kaymaz. Bugün sizlere Kağıthane Sınav Parkuru'ndan aracımızı tanıtarak sınavda komisyon hocalarımızın sizlerden beklentilerini sizlere sunacağız. Öncelikle aracımızı tanıtmaya kaputumuzdan başlıyoruz. Kaputumuzu açmak için önce aracımızın şoför tarafındaki kapıyı açarak burada bir mandalımız var. Mandalı yukarı kaldırarak kaputumuzun kapağının açılmasını sağlıyoruz. Daha sonra kaputumuzu açmak için sol tarafta bulunan kaputun altında yine siyah bir mandalımız var. Elimizde sola ittik ve kaputumuzu kaldırarak iç tanıtımı yapmak için kaputumuzu buradaki çubuğumuzu indirip buraya takıp sabitliyoruz. Sizlere kaput tanıtımı için önce kaputumuzda bulunan e, bunları bilmeniz gerekiyor. Önemli ayrıntıyı anlatacağım. Öncelik olarak sigorta kutumuz, akümüz, fren hidrolik yağımız, motor gövdemiz, motor yağımız, aynı zamanda motor yağı kontrol çubuğumuz, motorumuzun solunda bulunan motor soğutma suyumuz, antifriz olarak da geçer, cam silecek suyumuz ve şu panelin altında radyatörümüz, görevi ise motoru soğutmak olduğunu bilelim lütfen. Kaputumuzu tanıttık. Tekrardan kaputu kapatarak bagaja geçiyoruz. Bagajımızı açtık. Burada gördüğünüz yangın söndürme tüpümüz, trafik setimiz, çeki demirimiz, niçin kullanılır? Araç çekmek ya da çekilmek için, reflektörümüz, kaza, arıza gibi durumlarda şehir içi yerleşim yerinde otuz metre mesafeden görülecek şekilde, şehirler arası yüz elli metre mesafeden görülecek şekilde. Krikomuz lastik değiştirirken aracımızı yükseltmek için kullanırız. Bijon anahtarımızı ise bijonları gevşetmek için. Park ettiğimiz aracımızın eğim durumuna göre aracı sabitlemek için takozumuz. Yedek lastik stepnemiz ise aracımızın altında bulunmaktadır. Sonra son kez lastik kontrollerimizi yaparak araç koltuğumuza geçiyoruz. Araç dışı tanıtımından sonra e, araç içi tanıtımına geçerek şoför koltuğuna oturarak önce koltuk ayarımızı pedalları rahat kontrol edebilecek şekilde ayarlıyoruz. Ayarlarımızı tamamladıktan sonra mutlaka aracımızı çalıştırmadan kemerimizi takmalıyız. Kemer taktıktan sonra aracımızı çalıştırmak için vitesimizin boşta olduğundan eminiz. Kontağımızı yarım kontak yaparak karşı panelin ışıklarının sönmesini bekliyoruz ve daha sonra Tamamen çalıştırıp aracımızı hazır konuma getiriyoruz. Aracımızı çalıştırdıktan sonra ayna ayarlarımızı yapmak için hemen sol kolumuzun altında, sol kapının üzerinde joystick ayna ayarlarımız vardır. Ee, sağ ayna ve sol ayna şeklinde ayarlayacağınız yöne göre tuşları kullanarak dışa, içe, aşağı ve yukarı aynalarımızı ayarlıyoruz. Ayna ayarlarımızı yaptıktan sonra karşı panele geçerek hemen karşımızda gördüğümüz panelde solumuzda gördüğümüz ekran motor devri, aracımızın motorunun devrini gösteren devir saatimiz. Altta gördüğümüz küçük ekran hararet göstergemiz. Üstte gördüğümüz kırmızı P el frenimizin aktif olduğunu gösteriyor. Ortada gösterge hız panelimizi gösteriyor. En sağda görünen kısım ise e, aracımızın kilometresini ve en altta gördüğümüz küçük ibre yakıt durumumuzu göstermektedir. Sinyallerimiz solumuzdaki kolda, aşağı ittiğimizde sola, yukarı ittiğimizde sağ sinyalleri veriyor. Yine aynı kolu kullanarak farımızı açmak için kademe kademe yukarıda gördüğünüz şu küçük yuvarlak topuzu çevirerek ilk açtığımız konum aracımızın park lambalarını, ikinci kez çevirdiğinizde kısa farlarınızı, uzunları açmak için öne doğru itiyor ve uzunları açıyoruz. Selektör yapmak için kolunuzu ileri geri kendinize çekerek selektör yaparak tamamlıyorsunuz. Sağdaki kol ise e, sileceklerimizi çalıştırmaktadır. Sileceklerin kademesini yine yağmurun yoğunluğuna göre biz kendimiz belirliyoruz. Kendinize çektiğinizde su vererek yıkayacak, ön camı temizleyecektir. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde burası multimedya panelimiz. Burası dörtlülerimiz. Yanında gördüğümüz araç kapı kilit sistemimiz. Altta gördüğümüz panel klima panelimiz. Klimamızın yönünü, klimamızın derecesini ve klimamızın ısı ve e, soğuk ayarını buradan ayarlıyoruz. Arka camın buğulanmasını önlemek için arka camı, arka rezistansı buraya basarak buradan kullanıyoruz. Ee, ön camın ayarlarını ise buradan yönünü belirleyerek ayarlayabilirsiniz. Aracımız manuel araçtır. altı ileri bir geri olmak üzere toplamda yedi vitesten oluşur. Ee, soldan sağa ayak pedallarımızı saydığımızda üç pedalımız mevcut. En solda bulunan pedal debriyaj, ortada bulunan fren, sağda bulunan ise gazdır. İki tane fren sistemimiz var. Bir tanesi el freni, diğeri ise ayak freni olmaktadır. Son olarak ise araç içi aydınlatmamız ise burada ve sınavımıza başlamak için hazırız. Şimdi çıkış yapmak için Vitesimizi bire aldık. Sinyalimizi sola verdik. El frenimizi indirdik. Burada çıkış çok önemlidir arkadaşlar. Çıkış yapmak için acele etmeyeceğiz. Önce sol aynamıza bakarak çıkış kontrolünü aynamızdan sağlayacağız. Trafiğin yoğunluk durumuna bakıyoruz. Müsaitse yavaş yavaş sol şeride giriş yaptık. Ve devam ederken üst üste şerit geçmemeye çalışalım. Buna çok dikkat ediyoruz. Diğer şeridi kullanmak için tekrar sola sinyali verdik. Sol aynamızı kontrol ederek aracımızı yavaşça sola açtık ve diğer şeridimize geçişimizi yaptık. Bir sonraki şeride girmek için tekrar sinyalimizi sola verdik. Ayna kontrolünü sağlayarak şeridin müsaitlik durumuna bakıyor ve geçişimizi yapıyoruz. Çıktıktan sonra geçişinizi daima sinyallerinizi sola vererek sola geçmeye çalışırsanız döneceğiniz alanı kaçırmamış olur. İlk soldan dönüşünüzü yaparsınız. Dönüş yaparken sol tarafta kalacak şekilde dar bir dönüşümüzü yaptık ve şeridimizin ortasında kalarak devam ediyoruz. Dönüşe gelmeden önce yine sinyalimizi erkenden her seferinde döneceğimiz yön durumuna göre veriyoruz. Yine sinyalimizi sola vererek dönüşümüzü yapıyoruz buradan. Burada dönerken hızınızın gayet düşük olması lazım. Vitesi birinci vitese aldık. Sinyalimizi sağa verdik. Sağ ayna kontrolünü yaparak uygunsa sağ şeride geçiş yaptık. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz ve şeridimizin müsaitlik durumuna bakıyor. Yine bir sonraki şeride girdik. Artık bizim onaylı şeridimiz olan ikinci şeridi kullanarak paralel parka devam ediyoruz. Devam ederken şeridin ortasında kalıyoruz tabii ki. Bu çok önemli. Sınavda hocalarımızın çok dikkat ettiği kurallardan bir tanesi de budur. Şerit ortasında kalıyor olabilmek. Işıklarımıza da dikkat ediyor ve ışıklardan geçmiyoruz. Kalkış yaparken yine acele etmeden kalkışımızı yapıyor. Devam ediyoruz şeridimizde. Bu şerit bizi viyadüğe kadar götürecektir. Gittiğimiz şerit sınav güzergahıdır.
Dönüşlerimiz mutlaka sinyalle olmalı. Buna da dikkat ediyoruz. Şeridimizde gidiyor olabiliriz, şeridimizde dönüyor olabiliriz ama dönüşünüzü döneceğiniz yöne sinyalinizi belirterek dönüş yapmak zorundasınız. Şimdi şeridimizde sola döneceğimiz için sinyalimizi verdik. Burada bir sağ aynaya bakmamız gerekiyor. Sağ geniş bir açıyla döneceğimiz için sağ tarafa geçeceğim için tekrar sağ sinyalimi vererek sağ ayna kontrolümü sağlıyorum ve sağ şerit müsaitse bir sağa daha geçtim. Şeridimde devam ediyorum. İlk uygulamamız paralel park olacaktır. Paralel park yapacağımız bir turun ilk uygulamasıdır. Hızımız tamamen trafiğin akış durumuna bağlıdır. En sağda olabiliriz ama çok yavaş gitmeyecek şekilde trafiğin akışına uyuyoruz burada da. Ve yine şeridimizin ortasında şeridimizi koruyarak devam ediyoruz. Paralel parka yaklaşırken yine erkenden sinyalimizi burada sağa vereceğiz. Ve hızınızı biraz düşürmenizi istiyoruz burada. Girişiniz mutlaka birinci vitesli olmalı. Girişe yaklaştığınızda sinyaliniz sağda, hızınız ise düştü ve birinci vitesle çıkışımızı yapıyoruz. Uygun alanı kendimize belirledik ve pozisyonumuzu aldık. Buradaki dubalarınız iki tane. Siz mavi olan, yani boşluğun hemen önündeki ilk birinci dubayı kendinize referans alacak ve dubayla aracınızın arasındaki mesafeyi şöyle yaklaşık elli altmış santim şekilde açıklık bırakarak aracınızı düz pozisyonda ilerletip kafanızı sağ omuzunuzdan geriye çevirerek arka sağ kapının kelebek camından mavi dubayı nokta kadar görüp duruyoruz. Vitesimizi geri aldık. Sağ tarafa park yapacağımız için direksiyonu tam sağa çevirdik. Sol aynamıza bakıp müsaitse arkamız arkaya doğru açılıyoruz. Burada mutlaka sol aynayla göreceğimiz dubaları kaçırmamak için sol aynadan gözümüzü ayırmıyor ve size yakın olan duba sayısını sayarak bir, iki, üçüncü dubanın hemen dibinde duruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk sola düzeltme yaptık. Sağ aynaya geçerek sağ aynamızı sağımızda gördüğümüz mavi dubayla paralel bir pozisyona getiriyor. Eşitliyor, duruyoruz. Sağ aynamızı düşürmemiz gerekiyor burada. Gireceğimiz alanı görmemiz gerekiyor.
Tam sol çevirdik direksiyonu. Aracımız sarı çizginin dışında kalmamalı. Kaldırıma değmemeli. Yavaş ve kontrollü bir şekilde aracı içime, içeri sokmaya devam ediyor. Kaldırıma düz ve paralel yaptıktan sonra duruyoruz. Parkımız başarılıdır. Şimdi çıkış yapabiliriz. Yine sola çıkacağımız için sinyalimizi sola verdik. Direksiyon açımızı tam solda tutuyoruz. Yavaş ve kontrollü bir şekilde çıkışımızı sağlıyoruz. Burada sınav günü gidiş durumumuz tamamen önümüzün müsaitlik durumuna bağlıdır. Önümüz müsaitse hocalarımız kaldırımda kalarak düz devam etmemizi isteyeceklerdir. Önümüzde bir yoğunluk varsa hemen ilk soldaki boşluktan sola sinyalimizi vererek tekrar sol ayna kontrolümüzü ve şeridimizi kontrol ederek şeridimize çıktık ve devam ediyor. L parka girmek için tekrar sağ sinyalimizi veriyor. Kaldırıma sağ aynayı kontrol ederek çıkış yapıyoruz. L park girişimiz sağ sinyalle olmalı. Yine L parka yavaş ve dikkatli bir şekilde sinyalimiz sağda kalarak çıkış yapıyoruz. Buradaki müsaitlik durumuna hocalarımızın bize vermiş olduğu numaraya parkımızı yapacağız. Şimdi şu an görünen bir numaralı park alanı gibi müsait, boş görünüyor. Ben devam etmek istiyorum. üç numaraya park yapacağım için burada ilk girişimiz çok önemli. İki dubaya eşit mesafede ortada kalmak zorundayız ki parkımız sorunsuz olsun. Her iki mesafeye eşit isek tam aracımızı yolun ortasında sabitledik. Sağımızda gördüğümüz mavi dubayı aynamızla paralel pozisyona getirdik. Direksiyonu tam sağa çevirerek geri vitese aldık. Önceliğimiz sağ ayna olmalı. Sağ aynamıza bakarak sağımızı kontrol ediyoruz. Sağ arka dubaya değmemişse sol aynamıza geçtik. Sol ayna kontrolüyle yerde gördüğümüz sarı çizgiye düz ve paralel olana kadar düz bir şekilde devam ettik ve durduk. Direksiyonumuzu bir buçuk sol düzelttik. Tekrar içeri girmeye devam ediyoruz. Gelecek olan ikinci dubayı omuz hizamıza eşitlediğimizde aracımız artık içeridedir. Düz parkımız olmuştur. Yine çıkış yapmak için sağ tarafa çıkacağız. Sinyalimizi mutlaka sağ tarafa verdik. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Aracımızın yarısını dışarı çıkarttık. Solumuzdaki gördüğümüz aynayla dubayı eşitledik, durduk, tam sağ yaptık.
Hızımızı çok yükseltmeden yavaş, kontrollü, tamamen debriyaj kontrolüyle buradan çıkışımızı yapıyoruz. Dönüşlerinizi mutlaka sağınızı ve solunuzu kontrol ederek yapın. Dubalara değme durumunda başarısız sayılırız. Çıkışımızı buradan soldan devam ettirebiliriz. Parkımızı yaptığımız için solda kalıyoruz. Çıkışımızı solda tutarak sinyalimizi sola yapacağız. Sol şeridin kontrolü burada da önemlidir. Çünkü yoğun ve akıcı bir trafik olabiliyor burada. Sol şeride girmek için sol ayna kontrolünü yaptık. Sinyalimiz solda. Yavaş ve kontrollü bir şekilde şeridimize girdik. Hemen ileride elli metre sonra yokuş kalkış alanımıza yaklaşacağız. Alana yaklaşırken erkenden sinyali yine sağ vereceğiz. Mutlaka sinyali erken veriyoruz. Buralarda sinyalimizi verdik. Sağ sinyali verdiğimizde birazcık şeridin sağına yaklaşıyoruz. Bunun için sağ ayna kontrolü önemli. Motor olabilir, yaya olabilir, araç olabilir. Sağ aynaya baktık. Yokuş kalkış parkurunu burada durarak yapıyoruz. Duruşumuz başarılı. Çıkışımız sol sinyalle sola olacaktır. Sinyalimizi sola verdik. Kalkışımızı şeridin müsaitlik durumuna göre gerçekleştiriyoruz. Önce kendi şeridimiz olan şeride girdik. Yolun müsaitlik durumuna göre bir sonraki şeride de giriş yaptık. Burada sol tarafta kalmalıyız ki ileride kavşaktan dönüş yapacağız. Dönüşlerimiz mutlaka yavaş olmalı. Hız kontrolünüzü düşürüyorsunuz. Sola döneceğimiz için sinyalimizi sola veriyoruz. Adanın etrafında dönerken sola çok yaklaşmamanızı, daha yavaş, daha kontrollü dönüşümüzü sağlıyoruz. Adamızı sonuna kadar döndük. Sağ aynaya baktık. Sağ aynamız müsaitse sağ şeride girişimizi yapıyoruz. Bir sonraki şerit için tekrar sağ ayna kontrolü yaptım. Sinyalim sağda. Tekrar ikinci şeride girdim. Sağda kaldım. Devam ediyorum. Bir sonraki uygulama alanımız ani fren olacaktır.
Kendi şeridimizi koruyarak ani frene devam ediyoruz. Bu arada takip mesafesi önemlidir. Önünüzdeki aracın çok dibine girmiyoruz. Önünüzdeki aracın plakasını, lastiklerini net görecek şekilde mesafenizi uzak tutun. Ani frene yaklaşırken yine erkenden sinyalimizi belirtiyoruz. Acele etmeyeceğiz. Önümüzde de bir sınav aracı olabilir. Gerekli durumda hocalarımız bizi zaten yönlendirecektir sağ sol şeride. Siz öndeki araçla takip mesafenizi koruyarak sağ sinyalimizi ani frene girmek için sağ verdik. Sağ ayna kontrolünü sağladık. İçeri yavaş ve kontrollü girip kendimizi düzelttikten sonra sinyalimizi kapatmıyoruz. Sinyalimiz sağda kalacak. Hızınız maksimum yirmi beş otuz kilometre hızlı olacak şekilde şöyle tatlı sert bir duruş yapıyoruz. Sinyalimiz hala sağda, durduk. Çıkış için sola sinyalimizi verdik. Sol aynaya baktık. Önüm müsait. Hemen sola çıkmıyorum. Düz devam ederken sol ayna kontrolüyle şeridimi kontrol ediyor. Uygun olduğu için ise yavaşça şeridime giriyor. Devam ediyorum. Alanda e, birçok yerde ışıklarımız vardır. Bunlara da aynı zamanda dikkat etmeliyiz. Son uygulamamız olan yirmi beş metre geriye devam ediyorum. yirmi beş metre geri geri yapacağım. Kendi şeridimdeyim. Sağ taraftayım. Sol şeridi kullanmadan devam ediyorum. İleride sağ tarafa gireceğim ve yirmi beş metre geri yapacağız. Yine hızımız otuz otuz beş kilometre hızlı olacak şekilde hızımızı çok arttırmıyoruz. Bizim için otuz kırk aralığı hız yetecektir. Sınavımız otuz kırk kilometre hızla sonlanacak. Yolun durumuna göre kırklara kadar çıkabilirsiniz. Gerekirse hocamız sizden biraz daha hızlanmanızı isteyecektir zaten. yirmi beş metreye yaklaşırken yine hızımı düşürüyorum burada. Uygulama alanlarına yaklaşırken hız kontrolü önemli. Sert girmeyeceğiz. Hızımız düşük olmalı. Sağımızda dubalar. Bu dubalara değmemeliyiz kesinlikle. Dubalara değmemiz sınavı sonlandırır. Bunu yapmak için ise hızınızı olabildiğince düşük tutmalısınız. Buradaki duruma göre hocalarımız e, gireceğiniz yeri size söyleyecek. Siz sinyaliniz sağda, uygun Bir giriş yapabilmemiz için müsaitlik bekliyoruz. Sağ tarafa gireceğim için sinyalimi sağda tutuyorum. Sağ ayna kontrolüyle gireceğim noktada hemen sağımdaki dubayı kontrol ederek dubaya değmeden içeri sağ tarafa giriyorum. Aracımı düz pozisyona getiriyorum. Düzelttiğimde durdum. Burada geri geleceğiz. Geri gelirken dikkat etmemiz gereken sağ kaldırım. Hemen kaldırımın dibindeki sarı çizgi, solumuzdaki dubalar ve dubalarımızın altındaki sarı çizgilerdir. Aracımızı düz geri getirmeliyiz. Çok fazla direksiyonla oynamıyoruz. Aracımızı sola sağa açmadan, hızımızı çok arttırmadan kontrollü düz bir şekilde geri gelmeye başladım. Duracağım yeri hocalar söyleyecektir o gün. Siz düz bir şekilde sağ ve sol ayna kontrolünü yaparak, tek o tarafla odaklanmıyoruz aynalara. Her iki ayna kontrolüyle duracağım yere kadar devam ediyorum. yirmi beş metremi tamamladıktan sonra durabilirim. Burada durdum. Sol sinyalimi veriyorum. Önüm müsait olmadığı için solumdaki dubalara değmeden dikkatli bir şekilde sol ayna kontrolüyle sol şeridime girdim. Şeridimde kalarak başladığım noktaya devam ediyorum. Beşinci uygulamamızı da tamamladık. Sınavımız bu şekilde başarıyla tamamlanacak. Yine bitişe yaklaştığımızda mutlaka hızınızı düşürün burada. Sağ tarafa yaklaşacağımız için parkımız sağda olacak. Sağ sinyalimizi verdik. Sağ ayna kontrolünü yaparak başladığım noktada aracımı teslim ederek sınavımı sonlandırıyorum. Park yaptık. Başladığımız yere geldik ve parkımızı yaptıktan sonra aracımızı önce boşa alıyoruz. El frenimizi mandala basmadan yukarı çekiyoruz. Pedalları bıraktım. Kontağımı kapattım. Sınavı sonlandırdım. Sınava girecek bütün adaylarımıza başarılar diliyorum.